Heyecanlıyım aslında. Bu ikinci öykü kitabım. İlki bir biyografiydi. 3 yıldır çalışıyorum üzerinde. Kolay olmadı. Çok kaynak taraması yaptım, tezler okudum, onların yazdığı mektupları okudum, günlükleri okudum, karıştırdım ve onların dünyasında yaşamaya çalıştım. Onlar gibi düşünmeye çalıştım. Empati kurdum yani. Onların dünyalarında gezindim. Ve tabii o hikayelerden, resimlerden aldığım ilhamla kendi öykülerimi oluşturdum.
Peki bundan sonra yine bir kitap çalışması olacak mı?
Olmaz mı? Yani bu bir hastalık. Başlayınca insan yazmayı artık bırakamıyor. Mutlaka arkası gelecek. 4. kitapta muhtemelen gezi yazıları olacak, seyahat yazıları olacak. Onların yarısı var zaten. Diğer yarısını da tamamladığımda onların da haberini, müjdesini vereceğim size inşallah.
Peki hocam, buradan okuyuculara seslenecek olursak kitapla alakalı neler söylemek istersiniz?
Sanat öyküleri söylediğim gibi sanata ilgisi olanlar, gençler severek okuyabilir ve bilgi de var içinde. Sadece öykü değil bunlar. Aynı zamanda biraz böyle karıştırmak gerekiyor. Tarihin tozlu sayfalarını, sanat tarihinin sayfalarını karıştırmak gerekiyor. Ve biraz kendi hayal dünyalarının kapısını aralamaları gerekiyor ki öyküleri daha iyi anlayabilsinler. Yani bu işte Paris akşamlarında diyorum, New York'ta diyorum deminki öyküde. Yani niye öyle? Bir bakmalı, ha bu orada yaşamış yani bu sanatçı, bunları yapmış, bu çalışmaları yapmış diyebilmeliler yani. Hı?
Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.